Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Şu anda Kasım'la beraber yıllardan beri, 20-30 seneden beri tanıdığım hem iş arkadaşım hem privat özel dostum. Allah böyle insanları başımızdan eksik etmesin. Kasım'ın bugün yeni bir otobüsü beraber Rabbim bizler böyle buluşturdu. Burada geldik, öğrendik. Ne diyorsun yeni otobüs için?
Also yeni otobüs için yani güzel bir şey. Ama burada önde oturmak gıcık.
Korkuyor musun?
Korku sarıyor.
Vallahi yukarı.
Her an kafayı cama geçirebilirim ben. Yani siz siz olun. Önde oturmayın.
Oo, ne yapıyor?
Lo, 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 lo.
Çok eng. Ne yaptı bu olan ya?
Kamyoncudur. Kamyoncudur, geçer. Ondan sonra
Kasım, sen kendini tanıtır mısın? Sen nerelisin abim?
Evet, Ben Karslıyım. İsmim Kasım Gayrianal. 1976'dan beri 1976'dan beri Berlin'e gelmişim.
Yavaş konuş. Allah'a ekber.
Almanya'da yaşıyorum. Seninle de biz yaklaşık 30 senedir tanışıyoruz.
Yani.
Tanışmamdan da memnunum. Allah sonumuzu hayır etsin bu memlekette.
Evet.
Yani ben de bu kadar. Soğuk, hava soğuk, üşüyoruz.
Evet.
Gaza zam geldi.
Ama sen, Aslında sen o gazmaz fiyattan konuşacağız da sen aslında Karslısın.
Ceyrana zam geldi.
Soğuğa alışmış olman lazım. O kışın o buz gibi kazları yiyorsunuz.
Sayın abim, şimdi oranın soğuğuyla buranın soğuğunun arasında dağlar kadar fark var. Şimdi oranın soğuğunda kışın öğlene doğru bu saatlerde kısa gömlekle gez.
Ha, doğru.
Bura gibi değil. Hem de Kars'ta da daha artık eski kış kalmadı.
Almanya'da da şimdi gaza, elektriğe zam geldi. Onları anlatsana, bilmeyenler. Bunu ben YouTube'da daha sonra benim özel bir kanalım var. Orada yayınlayacağım. Herkes görsün, duysun.
Ha, ben kendimden söyleyeyim. Bana 400 lira zam geldi.
Uf. Ödeyeceksin ekstra.
Ödeyeceğim. Nachzahlung ödeyeceğim.
Elektriğe de gelecek mi? Benim gaz yok. Elektrik.
Elektrik. Benimki de elektrik. Yani şeyde Nebenkosten'den geldi. Şimdiye kadar Nebenkosten'de para alıyordum. Şimdi ise ödedim.
Almayı unut.
Ha, 400 lira da ödedim.
Üzerine 400 lira. Ya tüm dünyada bu var yani.
Yani.
Belirli bir insandan bu adam nereye gidiyor?
Vallahi dönecek.
Nereden dönecek?
Bilmiyorum ki.
Wo willst du hin? Frag mal, wo er hin will.
Ya Bırak gitsin ya, bırak gitsin. Dings patlarsa da patlasın. Patlarsa da patlasın ya.
He, anlat abim.
Ha. Ondan sonra otobüse geri dönersek otobüs güzel görünüyor. Biraz dar. Sürüşü güzel. Yalnız pedalları gıcık.
Otobüsü sen boş ver, otobüsü boş ver. Özel hayatından anlat. Abi, kaç sene daha çalışacaksın emekli olmak için?
Özel hayatımda yani yaptığım
Boş ver otobüsü, otobüsünü. Şu anda bulmuşuz birbirimizi, 2 dakika muhabbet edelim. Ne kadar daha çalışacaksın Almanya'da? Ne zaman emekli olacaksın? Emekli olma ihtimalin var mı yakında?
63'te kağıtları vermeyi düşünüyorum. Ne artık gayrı ne aldıysam. 3'e 5'e bakmayacağım.
Yani bakalım kabul edecekler mi etmeyecekler mi? Ondan sonra gerisi Allah kerimdir.
İnsan.
Bıktım bu memlekette. 76'dan beri buradayım.
Kaç sene oldu abi?
Alışamadım.
76 2022'nin.
40-50 sene oldu.
Abi ben de alışamadım. İnsan alışamıyor da.
Alışamadım, alışamadım.
Niye alışamıyor insan?
Alışamadım. 50 sene geçiyor ya. 50 sene geçiyor. Ömrüm burada geçti. Yani bir türlü alışamadım. Ne havasına, ne memlekete, hiçbir şeysine alışamadım.
Hiçbir şeysine alışamıyordu vallahi ya. Evet ya. Kasım dayı öleli kaç senedir şey baban öleli kaç sene?
Babam geçen bu sene 5. ayın 28'inde vefat etti. Allah rahmetine kavuştu. Yani çok büyük bir eksiklik hissediyorum.
Vallahi camide de eksikliği var ya.
Daha hala alışamadım.
Ha şimdi gözümün önünde. Geçenlerde ben de bir videosu vardı baktım ya.
Evet.
Gariban ya vallahi sandalyede oturuyordu ya.
Evet. Daha hala alışamadım. Yokluğunu arıyorum.
Alışamıyor insan ya.
Keşke derdimi açmasaydın.
Evet.
Neyse de artık yeter.
Neyse ya vallahi doğru söylüyorsun ya.
Yeter. Yeter bu kadar.
Okey, Allah razı olsun abi. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.
Senden de. Senden.
Allah Allah. Bunu daha sonra bir YouTube'da yayınlayacağım. Müsaade ediyorsun değil mi? Tamam.
Yayınla gitsin boş ver.